Bu yılki buluşmasını erken gerçekleştiren Temiz Hava Örgütü'nden beklenen açıklama bu sabah geldi. Temiz Hava Örgütü'nden yapılan açıklamaya göre atmosferdeki zehirli gaz oranının ne yazık ki yüzde otuz iki olduğu belirtildi. Yaşam faaliyetlerinin devam edebilmesi için atmosferdeki zehirli gaz oranının yüzde kırk beş seviyesinin üzerinde olmaması gerekiyor. Durumu iyileştirmek için kurulan kriz masası Temiz Hava Örgütü'nün önderliğinde çalışmalarını sürdürüyor. Vatandaşlara zehirli gaz salınımı ile ilgili sık sık uyarılar yapılıyor. Temiz Hava Örgütü'nün acil durum bildirisine göre vatandaşların yakıt kullanımını minimuma indirmesi istendi. Asıl darbeyi ise kirliliğe sebep olan fabrikalar aldı. Fabrikaların dört ay süre boyunca üretimi durdurmaları istendi. Bu süre zarfında örnek oluşturması için seçilen çimento fabrikasına takılacak olan filtre tüm fabrikalarda zorunlu hale getirilecek. Bacalara uygulanması sağlanarak kirliliğin önüne geçilecek. Bu önemli projenin başındaki isim de belli oldu. Projenin bu dakikalarda başlamış olması gerekiyor. Gelişmelerle karşınızda olacağız.
Projeyi bu ekranlar üstünden yöneteceksin. Yapman gereken her şey sana adım adım anlatılacak. Ama projeyi doğru yönetebilmen için sana öncelikle filtrenin bacaya nasıl takılacağını anlatmam gerekiyor. Beni dinlerken not almanı öneririm. Çünkü ilk olarak yapılması gereken projedeki faaliyetlerin öncülerini, yani bir faaliyete başlayabilmek için bitmiş olması gereken faaliyeti ve süreleri belirlemek olacak. İlk olarak eskimiş çatıyı yenilemeliyiz ki yapılan çalışmalar yıpranmış çatıya daha fazla zarar vermesin. Çatının yenilenmesi üç haftanı alacaktır ama çatı yenilenirken bir yandan da filtre takılırken kullanılacak olan dahili parçaların üretimi başlayabilir. on altı adet dahili parça üretilecek ve dahili parçaların üretimi fabrikanın atölyesinde iki haftada tamamlanacak. Üretilmiş olan dahili parçaları işçiler baca inşaatı ve çerçeve oluşturmak için iki grupta teslim edecekler. Bir grubu baca inşa işlemi için görevlendirdiğin işçiye, diğer grubu da çerçeve oluşturmak için görevlendirdiğin işçiye teslim etmeliler. Bacanın inşası ortalama olarak iki hafta, çerçeve oluşturma ise dört hafta sürer. Çerçeve oluşturabilmek için dahili parça üretiminin yanı sıra çatı yenilenmesinin de bitmiş olması gerekiyor. Baca inşaatı biter bitmez yenilenen bacanın batı cephesine yüksek ısı fırınını, doğu cephesine de hava kirliliği kontrol sistemini kurmaya başlayabilirsin. Yüksek ısı fırını dört, kirlilik kontrol sistemi üç haftada biter.
Yüksek ısı fırınını kurduktan sonra kurulumu beş hafta alacak olan kontrol cihazını kurmaya başlayabilirsin. Ancak bu işe başlayabilmen için çerçeve oluşturma işinin de bitmiş olması gerekiyor. Unutma. Bu aşamada işin neredeyse sonuna gelmiş olacaksın. Denetim ve test aşamasıyla birlikte uygulama süreci de tamamlanmış olacak. Hava kirliliği kontrol sistemi ve kontrol cihazının kurulmasından sonra denetime ve testlerine başlayabilirsin. Sanıyorum bu süreç iki haftanı alır. Unutma, zaman çok kritik. altı yüz elli bin lira bütçen var ve bu bütçenin otuz iki bin lirasını işçilere ayırmalısın. Zamana dikkat et, işçilerini iyi seç. Kısa süre içinde tanımlama ve planlama aşamasını tamamlayıp on altı haftalık süreyi projenin uygulama ve izleme aşaması için kullanacağını düşünüyorum. Şimdi kontrol ekranlarına odaklan ve projeye başla. Sana güveniyoruz.
Açık renkle görülen faaliyet, üstünde çalıştığın faaliyettir. Üstünde çalıştığın faaliyetin öncüsünü belirlemek için tablodaki işleri tıkla. Tıkladığın faaliyet, üstünde çalıştığın faaliyetin öncüsü olarak yazılır. Süreyi de artı ve eksiye tıklayarak belirledikten sonra kontrol et düğmesini tıklayabilir ve cevabın doğruysa bir sonraki faaliyete geçebilirsin. Üstünde çalıştığın faaliyetle ilgili mühendisin söylediklerini tablonun yanında bulunan küçük konuşma balonuna tıklayarak aşağıda görebilirsin. Bir faaliyetin öncüsünü ve süresini uygun şekilde belirleyemezsen daha dikkatli davranarak ikinci denemende doğru cevabı vermelisin. Birinci veya ikinci denemende doğru cevabı veremezsen puan alamayacaksın ama projenin ilerleyebilmesi için doğru cevap iletilecek. Hazırladığın tablo ilerleyen adımlarda da ulaşabilmen için küçük ekranlardan incelenebilir hale gelecek. Uygulama mühendisinin anlattıklarına göre yapılması gereken tüm faaliyetler tabloda yer almakta. Faaliyetlerin öncülerini ve sürelerini doldurmalısın. Bu tablo akış diyagramı ve Gantt diyagramını oluştururken sana yardımcı olacak. Tebrikler! Bu faaliyetin öncüsünü ve süresini doğru belirledin. Sonraki faaliyete geçebilirsin. Tebrikler! Bu faaliyetin öncüsünü ve süresini doğru belirledin.
Belirlediğin değişken, değişkenler mühendisin anlattıklarıyla uyuşmuyor. Lütfen mühendisin cümlesini tekrar inceleyerek cevap ver. Belirlediğin değişken, değişkenler mühendisin anlattıklarıyla uyuşmuyor. Doğru cevap ekrandaki gibidir. Tebrikler! Bu faaliyetin öncüsünü ve süresini doğru belirledin. Sonraki faaliyete geçebilirsin. Belirlediğin değişken, değişkenler mühendisin anlattıklarıyla uyuşmuyor. Lütfen mühendisin cümlesini tekrar ince... Tebrikler! Bu faaliyetin öncüsünü ve Tebrikler! Bu faaliyetin öncüsünü ve süresini doğru Belirlediğin değişken, değişkenler mühendisin anlattıklarıyla uyuşmuyor. Lütfen mühendisin cümlesini tekrar inceleyerek cevap ver.
Belirlediğin değişken, değişkenler mühendisin anlattıklarıyla uyuşmuyor. Doğru cevap ekrandaki gibidir. Tebrikler! Tüm faaliyetlerin öncülerini ve sürelerini belirledin. Hazırladığın iş tanımı tablosunu takip ederek akış diyagramını oluşturmalısın. Kutu aracını seçerek ekrana hazırladığın tabloyu takip ederek akış diyagramını oluştur.
Ne yazık ki akış diyagramın faaliyet tablosunda belirlediğin tanımlarla uyuşmuyor. Yeniden dene. Ne yazık ki akış diyagramın faaliyet tablosunda belirlediğin tanımlarla uyuşmuyor. Doğru cevap ekrandaki gibidir. Bu ekranda aynı işçinin aynı anda birden fazla iş yapabilmesi mümkün değil. Bütçeyi aştın. Proje ekibini otuz bin liralık bütçeni aşmayacak şekilde düzenlemelisin.
Seçtiğin işçi, yerleştirdiğin iş için uygun değil. İşi göz önünde bulundurarak uygun usta yerleştir. Bu işçinin kapasitesi doldu. Tebrikler, proje ekibini belirledin ve kaynak bütçesini artırdın. Kaynaklarından yani işçilerinden birini yenilemen durumunda bu bütçeyi kullanabileceksin. Proje raporunu temiz
Elimize geçen raporda tanımlama aşamasını tamamladığını görüyoruz. Temiz Hava Örgütü olarak hazırladığın tanımlama raporu için seni kutlarız. Bravo. Şimdilik her şey yolunda görünüyor. Geç kalmadan uygulama sürecine geçmelisin. İşçiler, kaynaklar, proje tanımında belirlediğin tüm ihtiyaçların temin edildi. Uygulama sürecini başlatabilirsin. Başarılar.
proje planı Projenin başarıya ulaşmasına çok az kaldı. Projeyi başarıyla tamamlamak üzeresin. Kalan kısımları da hızla tamamlayıp projeyi sonlandırmalısın. Sonlandır. Kapanış konuşmanı yapmak için tıkla. Kapanış toplantısında teşekkürlerini başarıyla ilettin. Kapanış toplantısında projenin tamamlanması, ekibin sorumlulukları ve projenin faydaları ile ilgili açıklamaları başarıyla tamamladın.
Bu kritik projede gördük ki iyi bir proje yöneticisi olmak için gereken temel adımların hepsine hakimsin. Seni kutluyoruz. Teşekkürler.